Ve günün en çok konuşulan, en çok merak edilen sorusu şu. Ordu'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı önümüzdeki dönemde kim olacak? AK Parti'nin adayı özellikle merak ediliyor. Çünkü Ordu'da yapılan son genel seçimde AK Parti'nin %65 oy alması değil herhangi bir isim. Hani ana muhalefet partisinin lideri dahi buradan belediye başkanı adayı olsa seçilemeyeceği yönünde oy çokluğu var. O yüzden herkesin gözü, kulağı, merakı önce Ordu'da Büyükşehir adayı kim olacak? Mehmet Hilmi Güler eğer isterse Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştükten sonra bir 5 yıl daha devam edecek diyenler var. Sayın Enver Yılmaz 5 yıldır bekliyordu. O olursa mutlaka ona oy veririz diyen insanlar var. Eyüp Fatsa eski AK Parti Grup Başkan Vekili bir numarayla görüştü. Teyidini aldı. Yakında sahaya çıkacak diyenler var. Efendime söyleyeyim, Eyüp Sultan Belediye Başkanı Perşembe kökenli Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreterdi. Deniz Köken'in ismi geçiyor. Mevcut belediye başkanları var. Altınordu'da Aşkın Tören, Fatsa'da Ethem Kibar, Ünye'de Hüseyin Tavlı. Bu üçünden biri de olabilir diyenler var. Sürpriz bir isim çıkacak diyenler var. Yok hayır, Cemal Enginyurt gelse, ittifakın adayı olsa seçilir diyenler var. Seyit Torun'un ismini söyleyenler var. Adıgüzel'in ismini söyleyenler var. Şimdi biz de bu sorularla birlikte acaba Büyükşehir Belediye Başkanı kim oluyoru masaya yatıracağız. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mehmet Hilmi Güler olacak mı? Sayın Başkan da eminim ki bunu merak ediyordur. Bu hafta, bundan sonraki hafta Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşüp bir 5 yıl daha devam etmek isterse görevi bir 5 yıl daha Sayın Cumhurbaşkanı kendisine verir diyen birçok dostumu, arkadaşımı duyuyorum. Hayır, bu böyle olmaz. Onun yerine Deniz Köken'i düşünecek ya da başka sürpriz bir isim gelebilir diyenler de var. Enver Yılmaz özellikle yakın çevresi son dönemde çok fazla dillendirmeye başladı. Cumhurbaşkanı'ndan yaptığı görüşmeler sonrasında milletvekili olmayı düşünmediğini, iade-i itibar istediğini söyleyenler var ve önümüzdeki günlerde sahada boy göstermeye çalışacak diyenler var. Ve son bir kulis bilgisi, eğer olur da Büyükşehir'den aday AK Parti tarafından gösterilmezse MHP'nin adayı olabilir diyenler de son dönemde kafaları karıştırıyor. İşte bütün bunların hepsinin ışığında biz Ordu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı adayı kim olursa olsun, ister muhalefetten ister iktidardan, vatandaş artık bitmeyen sorunlarının, hala üzerinden Büyükşehir olalı 9 yıl geçmişken çözülmeyen sorunlarının çözülmesini, hallolmasını istiyor. Vatandaş çok bir şey istemiyor ki ya. Yollarının önce yapılmasını istiyor. Herkesin ortak derdi yol.
Çambaşı yolu bu kadar güçlü iktidar, bu kadar güçlü hükümet, bu kadar oy verilmiş olmasına rağmen hala niye yapılmıyor? Ünye Akkuş Niksar yolu seçim öncesinde verilen bir sözle başlatıldı. Ne zaman bitecek? Yoksa bir seçim vaadi olarak kalacak mı? Peki çevre yolu ile ilgili ödenek çıktı. Acaba Ordu çevre yolu ne zaman bitecek? Fatsa çevre yolu yapılacak mı? Vatandaş evet bir taraftan siyaseti konuşuyor ama diğer taraftan da bu gerçekleri soruyor. Futboldaki bu kaos ve ayrışma bitecek mi? Yeni gelen Büyükşehir Belediye Başkanı ya da şimdiki mevcut başkan bu sorunları çözebilecekler mi? Herkesin kafasında konuşan konular bunlar. Ama bir durum daha var ki AK Parti yapılan büyük kongreden sonra mevcut 19 belediye başkanının en az yarısını ve iddia o ki yarısından daha fazlasını ne yapacak? Değiştirecek diyenler de kulağımıza gelen bilgiler arasında. Bekleyip göreceğiz. İmarda yaşanan sıkıntılar, şehirde yaşanan kaoslar, tartışmalar bu geçirilen 4 yıllık süreçte Ordu'yu ve bu şehri fazlasıyla tedirgin etti. Şimdi tekrar söylüyorum, tıpkı futbolda olduğu gibi, başka konularda olduğu gibi artık beyaz bir sayfa açma zamanı. Bakalım Ordu'da AK Parti'nin adayı kim olacak? Muhalefet karşısına, bu adayın karşısına kimi çıkartacak? Bunu yaparken altılı masa mı yapacak, dörtlü okey masası mı yapacak bilmiyoruz ama maalesef kusura bakmasın muhalefetteki dostlarımız. Ama tepeden ama yerelden bence bir kez daha düşünmesi gereken, düşünülmesi gereken çok stratejik hatalar yaptılar. Kendi aralarındaki iç kavgalarının, kendi aralarındaki kaoslarının, kendi aralarındaki hizip ve çekişmelerin sonucunda ortaya çıkan tablo bu. Biz bunları söyledik diye bize değil, aynaya bakıp kendinize kızmalısınız diye düşünüyoruz. Benim bu kadar isim arasında adayım kimdir diye soruyorsanız sürpriz bir isim söyleyeyim size. Valla AK Parti'de çok önemli isimler var. Hani milletvekili olmasını çok istemiştim. Yavuz Selim Kıran, Dışişleri Bakan Yardımcısıydı. Şimdi Hırvatistan Büyükelçisi oldu. Ama milletvekili olmalıydı. Yine baraja takıldı ya da yine belirli isimlere. Hani rektör atanırken Numan Bey, milletvekili sıralaması yapılırken Numan Bey, belediye başkanları seçilirken Numan Bey. Ya yapmayınız etmeyiniz. Artık şu şehir bırakın bir kendi başına kalsın arkadaşlar ya. Yapmayın etmeyin. Seviyoruz sizi. Çok saygın, çok kaliteli bir insansınız. Ama çevrenizdeki insanlar sizin isminizi kullanıyor ve bunu kötü niyetle kullanıyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hilmi Güler 5 yıl daha devam etmeli mi? Enver Yılmaz tekrar geri mi gelmeli? Yavuz Selim Kıran mı olmalı? 6. sırada Samet Özdemir vardı. O mu gelmeli? Eyüp Fatsa sürpriz bir şekilde listeden mi çıkmalı? Deniz Köken mi olmalı? Samet Özdemir kardeşimiz 6. sırada AK Parti'nin adayıydı. Çok kaliteli, çok genç bir kardeşimiz. Onu da yakmak istemiyorum ismini söyleyerek. Ya da 3 tane büyük ana ilçe var. Aşkın Tören, Ethem Kibar ve Hüseyin Tavlı'nın bulunduğu Altınordu, Fatsa ve Ünye. Evet, şimdi bugün Büyükşehir'i konuştuk ama önümüzdeki hafta Altınordu'da adayları, Ünye'yi ve Fatsa adaylarını da konuşacağız. Bildiğimiz bir şey var. Kim olursa olsun, hangi isim gelirse gelsin, insanlar isimler kadar partilerin başındaki liderlere de bakıyor. O yüzden bence en kuvvetli aday AK Parti'nin adayı kim olursa olacak.
Yaz videolarımızın önemli konularından bir tanesi de Ordu Üniversitesi'ne atanacak olan rektör ya da rektör adayları. Evet, bugün itibariyle rektörlük başvurusu sona erdi ve 29, 28 ya da 27 Temmuz itibariyle de Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Ordu Üniversitesi'nin yeni rektörü kim olacak sorusu cevap bulacak. Mevcut rektör Ali Akdoğan görevine devam edecek mi? Göreve geldiğinde çok eleştirilmiş, çok tartışılmıştı. Ama o zamanlar şunu söylemiştim. Özellikle şehir hastanesi ile ilgili yaptığı radikal bir kararla bence birçoğumuzun yüreğine su serpmişti. Ondan sonraki süreçte şehirle üniversiteyi tıpkı bir önceki rektörün Sayın Tarık Yarılgaç'ın yapamadığı gibi sağlayabilecek miydi? Ama araya pandemi girdi, başka şeyler girdi. Başarılı oldu mu olmadı mı sorusunun cevabı bence YÖK'te ve siyasetçilerde. Eğer bu 4 yılı başarıyla geçirdiyse kendisi görevine devam edecektir. Yok, kamuoyundan sürekli kendisiyle ilgili olumsuz eleştiri geliyorsa ve tepki çekiyorsa yerine yeni birisi gelecektir. Rektör göreve geldiğinde özellikle üniversite içerisinde bir takım grupların baltalama çalışmaları. Evet, bu balta ve baltalama meselesini önümüzdeki günlerde daha fazla direkt isimleri de vererek açıklamak durumunda kalacağım. Çünkü Ordu Üniversitesi acaba bazı balta kardeşler faaliyetleriyle baltalanmaya mı çalışılıyor? Ne diyeceksiniz? Şimdi üniversitede akademisyen olan ya da görevli olan herkes üniversitede bir önceki rektörde de şimdiki rektörün faaliyetlerinde ve yapılan yanlış uygulamaların arkasında bu iki ismin olduğu iddiasına ne diyor? Üniversitede tarikatlar ya da bir takım vakıflar, cemaatler etkili mi? Üniversitede akademisyenler huzurlu mu? Yoksa akademisyenler artık Ordu'yu terk mi etmek istiyorlar? Üniversitede sosyal faaliyetlerle ilgili öğrenciler mutlu mu? Ben bunu direkt söyleyebilirim. Öğrenciler mutlu değil. Tarık Yarılgaç döneminden başlayan ve hala devam ede gelen garip bir zihniyet ve anlayış maalesef Ordu Üniversitesi'nde mevcut rektörü de daha önceki rektörü de gençleri üniversite içerisindeki sosyalleşme, nedir bu sosyalleşmeler? Hepimiz üniversitelerde okuduk arkadaşlar. Yani düşünsenize, büyük şehir olan ve adı büyük ama zihniyeti küçük olan bu şehirde gençler kendi kampüsleri içerisinde daha yaz festivallerini, bahar şenliklerini göremediler. Eskiden buraya Şebnem Ferahlar gelirdi, Haluk Leventler gelirdi. Kimin döneminde gelirdi? Haluk Kefelioğlu döneminde gelirdi. Peki Tarık Yarılgaç'ın ilk döneminde ne oldu? Sonra ne oldu? Bu şehrin gençleri maalesef festivaller için Trabzon'a, Samsun'a, oradaki festivallere gitmeye başladılar. İşte bu baltalamalı zihniyetler maalesef Ali Akdoğan'ı da aşağı çektiler. Şu anki karnesine bakıldığında Ordu Üniversitesi'ne gelecek olan isimler arasında Ali Akdoğan olacak mı olmayacak mı sorusu herkesin merakla beklediği bir şey, bir durum. Ama olur da Ordu Üniversitesi'ne dışarıdan Ordulu olmayan birisi gelir de tekrar bu şehir üniversitesiyle bir araya gelemez ve kavuşamaz ise inanın Kayıp bir 4 yıl daha olacak Ordu Üniversitesi için. Peki tarikat bağlantılı birileri gelecek mi? Birileri ilim mi yaymaya çalışacak? İrfan mı yaymaya çalışacak? Yoksa hangi grubun adamı olarak gelecek? Bu saatten sonra eğer bu bağlantılı birileri gelirse ve hala üniversitedeki eski o balta zihniyetler devam ederse, bakın 10 yıldır sustuk. Dedik ki şehirde bu kadar kaos ve tartışma varken üniversitenin iç meselelerini masaya yatırmayalım. Ama öyle skandal gelişmeler oldu ki akademisyenler için yapılan baskılar, mobbingler, fişleme faaliyetleri, tarikat bağlantılı insanlar, özellikle diş fakültesinde yakın akrabaları ya da tanıdıkları üzerinden alınan malzeme ve bir takım faturalandırma işlemleri bugüne kadar sustuğumuz, saygıdan, tanışıklıktan, dostluktan, arkadaşlıktan gündeme getirmediğimiz meselelerdi ama baktık ki atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Özellikle inşaat faaliyetleri adı altında bir takım baltalama faaliyetleri var. Ama bu saatten sonra diyoruz ki bir, Ordu'ya düzgün, ordulu olan, liyakat sahibi, şehirle üniversiteyi buluşturacak bir aday istiyoruz. İki, akademisyenlerin ordunun siyasal, ekonomik, kültürel, sosyal, envai faaliyetler içerisinde olmalarını istiyoruz. Yani akademisyen, efendim odasından dışarı çıkmayan, şehirle hiçbir bağı olmayan bir kişi olmamalı. Peki üniversitenin sosyal ve kültürel faaliyetleri, bilimsel faaliyetleri şehirle kaynaşmalı. Yani kendimiz çaldık, kendimiz söylüyoruz, kendimiz oynuyoruz modunda olmamalı. Ve üniversite içerisindeki bir takım yapılaşmalar, yapılanmalar bir an önce sona erdirilmeli. Bugüne kadar bu şehir için güzel faaliyet yapan, düzgün faaliyet yapan bir sürü hocamız kenara itilmemeli. Aralarında tanıdıklarınız var, tanımadıklarınız var. Birçok akademisyen inanın Ordu'dan gitmek istiyor. Sebebi işte gelen bu rektörlerin bugüne kadar Tarık Yarılgaç'la başlayan, daha sonra da yanlış yönlendirmelerle ama kişisel hatalarıyla Ali Akdoğan'ın ortaya çizdiği tablo maalesef kendisini çok sevmemize rağmen karnenin böyle olduğunu gösteriyor. Hocam bize canlı yayında söz vermişti. Festival konusunda söz vermişti. Araya deprem girdi. Bir takım faaliyetler konusunda söz vermişti. Kendi bizim branşımızla ilgili, o bölümle ilgili ekipman ve stüdyo kuracağıyla ilgili sözler vermişti. Ama maalesef birçok söz havada kaldı. Hocam sizinle ilgili kredimizi biz bir tarafa bloke ettik, koyduk. İnsanlığınıza eyvallah. 10 numara 5 yıldız çok seviyoruz, saygı duyuyoruz. Ama Ordu Üniversitesi'nin şu anda Türkiye'nin birçok üniversiteyle yarışacak bir üniversite haline gelmesi için daha fazla performans göstermenizi bekliyoruz. Peki şu anda Ordu Üniversitesi'ne gelecek rektör kimin referansıyla geliyor? Sevgili Numan Kurtulmuş, bilim adamımıza söz mü verdiniz bilmiyoruz ama inşallah Orduludur. İnşallah bir cemaatle bağlantısı yoktur. Eğer Ordulu olmayan ve bir cemaatle bağlantısı olan birisi gelirse ve sizin referansınızla bu şehre rektör olursa Artık bu kadar da yeter demek durumunda kalırız. Yapmayınız, etmeyiniz. Bakın şu anda birinci sırada Ordu için şans olan eski Milli Eğitim Bakanı ve şu anda da Milli Eğitim Komisyon Başkanı olan Mahmut Özer var. Bu insan artık Ordu Milletvekili. Onun da mutlaka çok ciddi gözlemleri vardır. Ordu'da, Ordu Üniversitesi'nde eğer Ordu Üniversitesi'nden rektör ya da rektör yardımcıları çıkamıyor ise bu kadar insan bu kadar akademik faaliyeti niçin yapıyor? Ve ikincisi, artık Ordu Üniversitesi'ndeki bölümlerde kendi branşı dışında başka bölümlerde dekan olan torpilli, cemaatçi insanları görmek istemiyoruz. Bu şehir nasıl bizimse, bu şehrin futbol takımı nasıl bizimse, bu şehrin fındığı nasıl bizimse, bu şehrin üniversitesi de bizim. Artık sizinle ilgili sessiz kalma hakkımızı bugün itibariyle bırakıyoruz. Artık üniversitedeki bütün çirkinlikleri, bütün yanlışları, bütün o hataları dile getireceğiz. Özellikle diş fakültesi ve alımlar son dönemde en çok merceğimize yatırmamız ve gerekirse bu konuyu yetkililerin de irdelemesi gereken bir durum ve konu olarak karşımızda. Ardından gelecek olan rektör kim olacak sorusu. Ordulara soruyorum. Ordu Üniversitesi'nde kamuoyunun tanıdığı sizce en popüler 5 isim hangisi? 5 isim sayabiliyor musunuz bana Ordu Üniversitesi'nden? Ya ben sayabilirim ama siz sayabiliyor musunuz? Şimdi aklıma birçok isim geliyor. Profesör. Profesör olup da Ordulu ve o üniversiteye rektör olabilecek olan 5 isim sayabilir misiniz bana? O yüzden gelin artık şu işte yok şunun adamı, şu partinin adamı, şu cemaatin adamı, işte falancanın tavassutuyla geliyor. Geçin bu işleri kardeşim. Ordu Üniversitesi açılan tıp fakültesiyle, yıllar önce açılan tıp fakültesiyle, yapılan şehir hastanesi ve morfoloji binası ve uygulama hastanesiyle ve önümüzdeki dönemde belki de kanser araştırma merkezi Ar-Ge'sinin olduğu bir üniteyle gelin akademik alanda çok başarılı bir üniversite haline gelsin. Ama bunun için yapmanız gereken hamleleri de ona yakın olan şunun adamı, bunun yeğeni, bunun tanıdığı olan insanlar değil, bu şehirle üniversiteyi kaynaştıracak ve bu akademik hamleyi yapacak düzgün insanlarla, kaliteli insanlarla olsun diyoruz. Ve bu rektör meselesini önümüzdeki haftada yine gündeme getireceğiz diyoruz. Bekleyeceğiz, göreceğiz ve ola ki bir yanlış hatada siz düşünün artık diyelim. Evet, ülke bir genel seçimden çıktı. Sonuç ortada. Kim kazandı bilmiyoruz ama kaybeden birisi var. O da muhalefette siyaset yapan siyasetçiler. Peki vatandaş ne durumda? Vatandaş yine kendi gerçekleriyle, ekonomik sarmalla, artan dolar, euro kriziyle ve hayat pahalılığıyla, işsizlikle, zamlarla uğraşmaya devam ederken hadi biz Ordu'ya ve Ordu'daki sorunları konuşmaya devam edelim. Bugün Ordu'nun son 6-7 yıldır kanayan bir yarası olan futboldaki ayrışmayı, futboldaki kaosu, futboldaki karmaşayı konuşacağız. Bir şehir futbol aşığı, bir şehir futbol sevdalısı, bir şehir armaya, formaya, renklere tutkun, mor beyazın peşinde neredeyse 30 yıldır, 40 yıldır deli gibi mücadele eden Orduspor taraftarı 3 ayrı takımla geçen sene karşı karşıya maçlara giderek hepsine neredeyse eşit derecede ilgisini, alakasını göstermeye çalıştı. Orduspor Futbol Kulübü yani kendi eliyle neredeyse 90 artı 120 artı 1'de son penaltılarla kaçırdığı, atamadığı, kendi kalesine attığı gollerle diyelim ikinci lige çıkma şansını kaybetti. Bir diğeri yarı finalde kaybetti. Orduspor FK ve Ordu Valisi Tuncay Sonel'in katkılarıyla kurulan ikinci amatör kümedeki asıl efsane Orduspor'umuz da birinci amatör kümeye çıktı. Kimileri dedi ki işte ikinci amatör kümeye çıkacak, efendim FIFA'dan, UEFA'dan ceza gelecek, takım tekrar düşecek, kapanacak diye, ama bütün bunların hepsini bir kenara bırakalım ve lütfen gelin hep birlikte spor kamuoyuna buradan sesleniyoruz. Beyaz bir sayfa açalım. Evet. Ama bu beyaz sayfayı açarken kimse kendi şahsi çıkarları, egoları ya da başka menfaatleri için kağıdın bir o tarafından bir bu tarafından çekmeye çalışmasın. Evet, bu konuda kim öncülük ediyorsa başta Ordu Valisi Sayın Tuncay Sonel ki pazartesi günü, yani bugün ayın 7'si 10 Temmuz pazartesi saat 10'da Ordu Valisi Tuncay Sonel'in başkanlığında ve ev sahipliğinde Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in katkılarıyla ve destekleriyle her iki kulübün, hatta her üç kulübün, birinci amatör kümeye çıkan Orduspor'un kayyumdaki kulüp başkanı Hamdi Şimşek'le, Hamdi Işık'la, özür diliyorum Hamdi abiden. Sevgili Adem Başkan da, Orduspor 1967'nin genç ve başarılı başkanı Adem Başkan da ve Orduspor Futbol Kulübü'nün başkanı Sayın Şükrü Bodur da, tüm bileşenler bir araya gelecekler ve artık şehirdeki şu futbol kaosunu sona erdirecekler. Peki bu arada neler oldu? Bir haftadır spor kamuoyu şunu konuşuyor. Evet, birleşme olsun ama 1967 kime verilsin? 1967'nin borçları var. Daha önceki başkan Savaş Şimşek'ten devralınırken verilen bir takım taahhütler var. Futbolcu ve kamuoyuna ufak tefek borçlar var ve bu takım kaça satılacak? Ne olacak? Hepsi önümüzdeki hafta ortaya çıkacak. İnşallah önümüzdeki haftaki yayınımızda bir müjdeyi veririz, bir güzelliği veririz ve sezona inşallah ilk maçımız eğer kendi sahamızda olursa stat 21 bin kişilikse 21 bin, 18 bin kişilikse 18 bin, ama o statta ilk maçımızda full taraftarımızla en fazla maçına taraftar giden takım olarak tekrar o eski günlerimize dönmek için şehirde bir kenetlenme, şehirde bir birleşme, şehirde bir pozitif hava esmesi gerekiyor. Ve bunun için esnafından kurumlarına, kamu yöneticilerinden taraftarlara kadar şehrin her yerini tek bir renkle bayraklarla süslemeliyiz. Mor beyaz bayraklarımız tekrar asılmalı ve bir an önce şu anda Ordu'da Resmi olarak Ordu Spor forması satan bir storumuz yok. Eski kulüp binasının altındaki yer değerlendirilip Ordu Spor formaları satışa çıkartılmalı. Lisanslı Ordu Spor ürünleri satışa çıkartılmalı ve önümüzdeki sezonun kombineleri, iş adamları, esnaflar, taraftarlar kimin gücü ne kadar yetiyorsa kulübümüze katkı sağlayacak her şeyi yapmalıyız. Gelin bu şehri futbolda ayağa kaldıralım. Evet, bu şehir birçok kavganın, kaosun, tartışmanın maalesef boyunduruğu altında çok sıkıntılı yıllar geçirdi. Gelin bari sporda yüzümüz gülsün. Hayat pahalılığını, zamları, ekonomiyi görüyorsunuz. Ya bari bırakın da konuşacağımız şöyle keyifli bir sohbetimiz olsun. O da ne olsun? Ya Ordu Spor bu hafta ne yaptı biliyor musunuz? Şampiyonluğa oynuyor. Ya şu futbolcu gelmiş. Önümüzdeki hafta deplasmana gidiyor muyuz? Bunları konuşmayı özleyeli çok oldu gerçekten. O yüzden pazartesi günü bir araya gelecek olan arkadaşlarımız, kulüp başkanları, şehri yönetenler, atanmışlar için de geçerli, seçilmişler için de geçerli. Sayın Ordu Valisi'nin bu birleşme konusunda çok istekli olduğunu biliyorum. Ama 67'nin Ünye Spor'a devredileceği iddiaları maalesef taraftarı kızdırdı, sinirlendirdi. O yüzden taraftarlar takımın Ünye Spor'a ya da bir Ünye'ye devrinin değil, Perşembe'ye devrinin daha iyi olacağını söylüyorlar. O yüzden gelin lütfen Adem Başkan, Hamdi Başkan, Şükrü Başkan bir araya geldiğinizde Ordu Valimiz Sayın Tuncay Sonel, Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler'le bir araya gelip artık bu işi sonlandırın ve şu futbol kamuoyu tekrar bir nefes alsın. O zaman ne olacak? Amatördeki efsane Ordu Spor faaliyetleri dondurulacak. 67 Perşembe Spor'a da başka bir kulübe satılacak. Borçlar var, alacaklar var. O işlemler yapılacak ve ardından da Ordu Spor Futbol Kulübü adı altında ve efsane logomuzla, armamızla yine bütün Türkiye'ye hatırlayınız, Sakaryaspor amatöre düştüğünde amatördeki maçlarına 15 bin 20 bin kişi gidiyordu. Biz de tekrar o kötü günleri unutup geçen sene son iki senede yarı finalde, finalde, playoff'ta, son maçta, son dakikalarda kaçırdığımız ve hakkımız olmayan 3. lig, hak etmediğimiz 3. lig, hak etmediğimiz 2. lig ve bir an önce hak etme yolundaki son durak olan PTT ya da şu an hangi lig diye geçiyorsa Spor Toto 1. Ligi bir an önce birer basamak atlayıp 3 sene sonra Süper Lig'de tıpkı Rize Spor gibi, tıpkı Samsun Spor gibi yerimizi alalım. Büyük Ordu Spor taraftarı. Tek aşk Ordu Spor, tek gerçek Ordu Spor. Unutmayın, bizim Ordu Spor'dan başka, o armadan, formadan başka bir aşkımız yok. Hadi gelin bütün sıkıntıları, tartışmaları, kaosları, ne diyeyim, bir takım istekler olduğunu duyuyoruz. İşte o olsa olmaz, bu olsa şu olmaz denilen tartışmaları bırakalım ve pazartesi günü futbol kamuoyu için beyaz bir sayfa açalım. Ordu Spor'umuzu istiyoruz. Tek şehir, tek takım. O da Ordu Spor.
Memlekette bir aklanma operasyonu var. Siyaseti artık genel siyaseti bıraktık. Yerel siyasete bakıyoruz. Ordu'yu, büyükşehiri, ilçeleri konuşacağız. Geçtiğimiz haftada ilk startı Ordu'nun en uzaktaki ilçesi Akkuş'tan verdik. Daha sonra Mesudiye'ye yüzümüzü döneceğiz. Çünkü Akkuş'ta neler oluyor? Mesudiye'de borçlar çok fazlaydı. Acaba bir sıkıntı mı var dosyasını da yine önümüzdeki hafta size anlatacağız. İlçe belediyeleri niye bu kadar sıkıntı çekiyor? Bunun arkasındaki yatan gerçek ne? İlçe belediye başkanları isyanda. Bunları ve hepsini konuşacağız ama Akkuş'ta garip işler oluyor. Şimdi Akkuş'ta çok yakinen tanıdığım hem meslekten olan hem de benim 25-30 yıllık dostlarım, arkadaşlarım var. Bana Akkuş'la ilgili birkaç tane olay anlattılar. Yani dedim ki bu dedim bir siyasi partinin iç meselesidir. Beni ilgilendirmez. Çok da fazla bu konuya girmeyeyim ama öyle bir şey anlattılar ki geçtiğimiz hafta bundan kısacık bahsedip daha sonra bu videoyu yapmayı planladım. Niçin planladım? Bu 5 gün içerisinde de acaba doğru mu söyleniyor, yanlış mı söyleniyor? Bununla ilgili AK Parti İl Başkanı ve milletvekilleri neler yapıyor diye Akkuş'ta Akkuş Belediye Başkanı ve Akkuş İlçe Başkanı arasında yaşanan ve yaklaşık 2 yıldır devam ede gelen gerginliği birazcık olsun sizlere şifreleyerek anlatmaya çalıştım. Şimdi 2020 yılının Eylül ya da Ekim ayında Akkuş'ta bir ilçe başkanlığı seçimi yapıldı ve bir hanımefendi, kendisi orada görev yapan bir din görevlisi dostumuzun eşi, çok da böyle iddialı, sevilen, herkes tarafından saygı duyulan bir hanımefendi kardeşimiz ilçe başkanı olarak görev yaptı ve 2023 genel seçimlerinde de Akkuş'ta, yani Türkiye'de rekor sayılacak oylardan bir tanesi ve %80 oy alındı. Yani her 100 kişiden 80'i AK Parti'ye oy verdi. Peki bu başarının arkasında acaba başka hesaplar mı vardı? Acaba başka bir operasyon mu vardı sorusu seçim gecesine kadar tansiyonu artırarak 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 devam etti. Mesela ne oldu? Akkuş'ta meclis toplantıları sırasında kavgalar, tartışmalar, sıkıntılar, yapılan faaliyetlerle ilgili sürekli çatışma halinde olmalar, toplantılara katılmamalar Akkuş'taki gerginliği 28 Mayıs akşamı tavana çıkardı. Ne oldu? İlçe binasında seçim sonuçları beklenirken ama sokakta ama başka bir yerde Akkuş Belediye Başkanı ve şimdiki ilçe başkanı hanımefendi karşılaşıldı ve hanımefendi yakın dostlarımın bizzat gördüğü, ifade ettiği üzere kendisine darp yapıldığı iddia edilerek kendisini birdenbire, yani düşünsenize iddia o, arkadaşlarımızın iddiası o, yere atarak ben darp edildim, bana silah çekildi, bana vurulmaya çalışıldığı gibi bir takım söylemlerle hemen nöbetçi savcılığa gidip durumunu, meramını anlatmaya çalıştı. Peki savcılık ne dedi? Eğer sen darp edildiysen hastaneye git ve darp raporu al. Peki sonuç ne? Ortada bir darp yok. Peki görgü tanıkları ne diyor? Böyle bir münakaşa da yok. Tam tersi hanımefendinin önce ses tonunu ardından kullandığı cümleleri artırarak artık bu işi zıvanadan çıkardığı yönündeki bilgileri Biz önce kısa paylaşımla aktarmıştık. Daha sonra da bu durumla ilgili oradaki ve yakın yerlerdeki siyasetçilerden bilgi alarak teyit etmeye çalıştık. AK Parti İl Başkanı sevgili Selman Altaş Beyefendi'ye durumu söylediğimizde genel merkezin bu durumdan bilgisi olduğunu, kongrelerin beklendiğini ve kongreler sonrasında gerekli müdahalenin yapılacağını ve olayın kontrolleri altında olduğunu söyledi. Biz de bekleyip göreceğiz. Peki Akkuş kökenli olan bir milletvekili var, Sayın Mustafa Murat. Onu da aradık, onu da bilgilendirdik. Dedik ki biz ilgilendirmez ama dostane biz orada yaşanan bu kaosun böyle giderse başka sıkıntılara yol açacağını görüyor ve önden sadece bir uyarı niteliğinde pozitif eleştiri yapmak istiyoruz dedik. Bu söylemimizde Sayın Hamarat tarafından dikkate alındığını düşünüyoruz. Bekleyip göreceğiz. Diğer taraftan da hani 20 tane belediye başkanı arasında yaptığı sportif bir faaliyetle bence hepsinin de en önüne çıkan bir belediye başkanı var. O da İsa Demirci. Bakın yaklaşık 3 yıldır 4 yıldır erkek voleybol liginden Efeler Ligi'ne çıkmaya çalışan Akkuş Belediyespor bu sene Efeler Ligi'nde, yani futbolun Süper Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi sayılan tüm Avrupa'daki şampiyonların katıldığı Şampiyonlar Ligi gibi, Filenin Sultanlarının oynadığı ligler gibi Türkiye'nin en prestijli erkekler voleybol liginde Ordu'nun en ucra, en ulaşılması zor, yolları en sıkıntılı olan ilçesinde bunu başarmıştı. O yüzden bu kadar başarılı bir belediye başkanının maalesef bu tip iç çatışmalar ve kaoslar ve başka hesaplarla motivasyonun düşürülüyor olması bizleri de üzdü. Söylemesi bizden, uygulaması sizden. Bekleyip göreceğiz. Bakalım ne olacak? Bu hanımefendi göreve devam edecek? Yoksa Akkuş'tan belediye başkan adaylığını mı açıklayacak? Yoksa başka hesaplar var, başka birileri mi düşünülüyor? Bunu da hep birlikte bekleyeceğiz, göreceğiz ama hakkı olan da hakkını almalı, hak etmeyen de layığını bulmalı diyoruz. Hoşçakalın.